Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. E, annem e, artık, artık arkadaşlar annem çok e, telefonu vermiyor çünkü arkadaşlar derslerim çoğalıyor. O yüzden arkadaşlar derslerim çok çoğalıyor. O yüzden arkadaşlar annem telefonu vermiyor. Evet arkadaşlar, e, en son ikinci katı yaparken videoyu durdurmuştum çünkü arkadaşlar e, elim çok ağrımıştı. Durun arkadaşlar, birazcık sesi açık ya, çok kısıkmış. Ha, şuraya kadar. Heh. Evet arkadaşlar, birinci katı zaten biliyorsunuz. O videoyu izlemişsindir. Evet arkadaşlar, ikinci katta böyle görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar merdiveni göstereyim. Merdiven de koymuştum ya. Benim kolsuzluğumu. Pardon arkadaşlar, ben bu oyunda bazen kolsuz oluyorum da. Evet arkadaşlar. Burası da merdiven. Dur ya. Şu şeyi bir kapat. Heh. En, en son kapanmıştı. Heh. Bakın arkadaşlar, böyle çıkabiliyoruz merdivenlerden. Ve arkadaşlar inmesini göstereyim. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra biz üçüncü katı yapacağız. İkinci katı da göstereyim. Böyle zaten gösterdim en son. Evet arkadaşlar, üçüncü katı yapmaya başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi ne lazım söyleyeyim arkadaşlar. Ama interneti ben kapatmadım ya. Üf. İnternet kapalı arkadaşlar, reklam giriyor. Tövbe tövbe. Üf. Bak bakın arkadaşlar, internet kapalı görüyorsunuz. Heh. Kaldığımız yerden devam. Şuraya bir blok yazayım. Sonra karar veririm. Kir bloğu.
Neyden yapak ya? Bir de onu seçmek var arkadaşlar. Bloklar. Bloklar, evet. Doğru yazdım da. Ama sadece bu kadar mı blok? Büyük orman ağacı kalası. Meşe ağacı tatlısı. Hadi, hadi arkadaşlar meşe ağacı tatlısından yapak. Meşe ağacı tatlısı, evet. Başlayalım arkadaşlar, başlayalım. Ulan. Devam edelim arkadaşlar. Senin gibi ağ ağacın. Burayı kapatsam. Ana hala da çıkıyormuş. Ana. İyi arkadaşlar, orası gözükmez dedim. Gözüküyormuş. Şey. Hadi hadi devam. Dur bir. Camları koy. Şurayı birazcık kır. Evet arkadaşlar, Minecraft videolarımı birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı yaptığımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar biz devam edelim. Ne öğlen oldu.
Oğlum ben de niye gitmiyor diyorum. Kır lan şunları. Bir kere daha da döne, hayır. Benim kafamı. Hadi artık. Ya, yeter ya. Çok da büyük yapmayalım arkadaşlar. Yatağı da şuraya koy, yat. Şimdi ne yapacak lan? Heh. Dur oğlum, biz bir, bir tane daha gidelim, sonra camları yağ yapacağız. Doğru. Anneme de arkadaşlar yedi buçuğa kadar söz verdim ya. Üf. Yetişmez ki. Neyse. Amacımız arkadaşlar hızlı olmak. Oğlum neden gitmiyoruz? Ya oğlum bu mu vardı? Hadi hızlı hızlı hızlı. Oğlum burada nasıl blok yok ya? Bazen arkadaşlar donuyor da. Yeter. Sıra arkadaşlar cam. Her zamanki gibi. Şuralara mı kırıyorduk lan biz? Evet.
Onu şimdi koymayacağız. Öyle çok zaman uğraştırıyor. Şunları çıkarayım sonra takacağım. Sonra da eşyalar koyacağım. Sonra da arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz. Ben neyi yıktım? Ya. Bu saat ne ara? yediye yedi altı oldu ya. En son arkadaşlar video e, şey çektiğimde yediye kırk, kırk beş geçiyordu. Şimdi yediye altı geçiyor. Doğru, daha oyun açılması var. Hadi ya, üf, vakit yok. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar camları koyacağız.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar çatıları yapacağız. Dur ya. Kapıyı yapalım arkadaşlar. Hazır olsun. Ay ya. Şuraya koyalım. Tamam, şimdi bir videonun sonunda iki saat kapıyla uğraşmayalım. Dur. Neydi onun adı? M. Neydi ya? O, onun adı neydi ya? He, mum. Ben ne yazdım? Ama Minecraft'ta mum yok. Arkadaşlar bir tane, dur ya, şuradan bir bakayım. Arkadaşlar bunlar neydi?
Meşale. Meşale. Heh. Ruh meşalesi. Ruh meşalesiymiş. Kapıyı zaten gerek yok arkadaşlar. Şuraya koyak. Güzel oldu. Çatıya devam edelim. Onu koyduk. Sıra çatıdan devam edelim arkadaşlar. Ama yine mi? He. Ama halı koyuyormuşum ya. Evet arkadaşlar, evim çok güzel oluyor. Ne oldu lan? Gece oluyor. Hız hız hızlı olak mı? Evet. Ya benim kafamı. Ben ona mı bastım? Oğlum ne oluyor? Tövbe. Ne diyor? Devam mı? Devam mı? Arkadaşlar. Lan benim kafamı yiyeyim. Benim her gün Minecraft oynamam gerekiyor ya gelişmek için. Evet arkadaşlar, artık videolar eskisi gibi her gün gelmeyecek. Ee, bazı elin gelecek arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar öğretmenimiz çok fazla ödev verdiği için.
Evet arkadaşlar, bu video ya en az otuz beğeni bekliyorum. En az arkadaşlar. O, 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 o kadar yüksek ya yapacağım. Tabii. Hadi ya, küçücük bir şey kaldı zaten. Evet arkadaşlar, çatıyı yaptık. Giriş şurada işte, pardon. Kaç dakika video çekmişiz? yirmi bir. Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar, merdiven. Durun şuraya. Şuraya kitaplığımızı falan filan koyak. Bu kadar mı? Eşya yapma. Sonra neydi onun adı? Sandık. Şuraya sandık yazalım arkadaşlar. Hı, sandık. Kitaplığın yerine sonra bir de sandık koyduk mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar merdiven. Son şey zaten.
Yok ya. Merdiven hiç yakışmaz bence arkadaşlar. Yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar yak yak yakışmaz değil mi? Yani bence hiç yakışmaz. Dur bir yatalım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, e, evimizi gösterelim. Arkadaşlar Mehmet ağacı tatlısıyla yaptım evi. Bakın arkadaşlar, bak. Birinci kat. Şu bir. Bu iki. Bu üç. Evet arkadaşlar. E, dördüncü katı e, annem ne zaman telefonu ver, ver verdiğimde izin verirse o, o, o zaman gelecek. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.